İsterseniz bir cümleyle bu zulümlerin, bu yanlış tarihin bir zirve örneğinden bahsedeyim size.
Buyurun, örneklerini sormuş.
Biliyorsunuz Türkiye'de hiç unutulmaması gereken mahkemeler vardır. Bu mahkemelerin adına Cumhuriyet döneminde İstiklal Mahkemeleri denilir. Ankara İstiklal Mahkemesi, Şark İstiklal Mahkemesi, İsyan Mıntıkaları İstiklal Mahkemesi, Ankara İstiklal Mahkemesi'ne bağlı olan İstanbul basınını da yargılayan İstanbul İstiklal Mahkemesi ve nihayet İsyan Mıntıkaları İstiklal Mahkemesi'ne bağlı olarak her ilde kurulan Amasya, Tokat, Giresun, Rize, Trabzon, Erzurum, Erzincan gibi İstiklal Mahkemeleri. Bu kadar İstiklal Mahkemesi'nde görev yapan binlerce cellat vardır. 1000, 1500, 2000 arası cellat vardır. Bu cellatlardan sadece bir tanesinden örnek veriyorum. Ankara İstiklal Mahkemesi cellatlarından Cellat Kara Ali. Son Posta Gazetesi'nde 1930 yılında yayınladığı, Mart 1930'da yayınladığı anılarında, canlı hatıralarda bizatihi kendisi İstiklal Mahkemelerinin bu resmi açıklamalarını reddederek şu ifadelere yer vermiştir. Bu kadar celladın arasında bir tek benim, Cellat Kara Ali olarak sadece benim idam ettiğim kişi sayısı 5216'dır diye ifade etmiştir. Bunu Batı dünyasına da hediye ediyorum bu rakamı. İşte arşiv belgeleri kitabımızda Son Posta Gazetesi, Cellat Kara Ali'nin anıları ve bir tek kişinin Cumhuriyet döneminde 8 yıllık İstiklal Mahkemeleri icraatında ipini çektiği kişi sayısı 5216'dır. Bitmedi. İpini çektiğim 5216 kişinin tamamı sakallı, sarıklı, cübbeli ve din alimi, büyük alim olan insanlardır demiştir. İşte resmi tarihin bir yüzüyle bilinmesi gereken gerçek yüzü arasındaki fark. Ben bunları ortaya koymaya çalıştım.